Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Clash Royale oynuyoruz. Ben yokken farklı mezarlık destesi falan türedi. Ondan sonra sarmaşık falan çıktı. Biz de bunları birleştireceğiz ve en iyi mezarlık destesiyle oynayacağız. Hadi gelin ilk rakibimize geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Oyuna sarmaşık kartı eklendi. Cidden bence şu an aktif olarak en güçlü büyü. Hem dondurma olarak kullanılıyor hem de bayağı bir hasarı var. Rakip silahşör kullandı. Şu an mesela Dart Goblin falan attığında ya da fişekçi, okçular falan kullandığında prenses de dahil hepsini tekleyebiliyor. Bu ne? Şuradan şövalyeyle önce silahşörü keselim. Sonra cadı bırakalım. Cadıyı da bu arada bile bile bıraktım çünkü evrimi dönsün. Hala evrimi çok güçlü bu kartın. Küçük prens için zehir. Bizim cadımız orada vuracak zaten. İzin vermedi, sıkıntı yok. Yine bir buz büyücüsü bırakalım. Sonra bunu barbar variliyle yavaşlatırız. Şu arkadaki silahşörü vurma Valkür. Tamam. Valkür vuracak diye çok vurdum. Çünkü bayağı vuruyor. 200 falan vuruyor. Kuleyi açabileceğiz mi bakalım bu sefer? Açtık. Evet. Bu iyi oldu çünkü Mega Şövalye'yi 3 kule birliğiyle daha rahat kesebiliriz. Evet, şu an Mega Şövalyesini hazırlıyordur. Şaşırt be ya. Hemen Goblin kulübesi bırakalım şuraya. Diğer taraftan cadı. <clears throat> Bu hasarı biraz zor tutacağız. Şöyle bir sarmaşık bırakalım. Sonra varil. Gördünüz mü? Sarmaşık orada dondurma görevi de görüyor. Aynı zamanda hasar da vuruyor. Bayağı bir güçlü. Yani bizi birçok şeyden kurtaracak gibime geliyor. Küçük prensini harcadı. Ama ben zehirimi harcamak istemiyorum. Şu an zaten bu gelen silahşörü rahat bir şekilde tutabiliriz. Şuradan buz büyücüsü bırakalım. Yavaşlatmış oluruz. Yine aynı şekilde aynı taktikle keseceğiz silahşörü. Ama Valkyrie geliyor bu sefer. Evet. Goblin kulübesi, yine ona güveneceğiz. Küçük prens attı. Zehir için iksir bekletelim. Bu sefer sarmaşık yerine zehiri kullanacağız. Çünkü bunu destekleyecek. Şöyle bir sarmaşık atalım biz yine. Ah be. Mega kaçtı, sıkıntı yok. Diğer kartlar öldü. Hemen kart biriktirelim arkadaşlar. Çünkü bundan sonra bir mezarlık atağına gideceğiz. Artık bu kadar kart biriktirdikten sonra da gidilir. Kuleye de güzel vuruyoruz. Valkür'ünü orada harcadı. Megasını da kullandı. Neyse ki evrimli Valkür'ü ölü bir şekilde geliyor şu an karşımıza. Şuraya zehir atalım. Silahşör kullanabilir. Kullanmadı ama küçük prensi ölmüş oldu.
Şuradan silahşörü öldürelim. Yani bizi çünkü şu an en çok korkutan kart silahşör. Uzaktan çok güzel hasar vurabiliyor. Hem kartlarımızı temizliyor. Mega'nın orada dikkatini dağıtalım. Arkaya seker mi Mega? Bir de sarmaşıkla tutsak bunları var ya, kuleye biz bayağı bir hasar vururuz. Vurduk, güzel. Sıkıntı yok. Şuradan kulübemizi bırakalım. Fıçı. Evet, rakip tam şu an bizi çok fena zorlayacak. Yetiş. Yetişmedi maalesef. Sıkıntı yok. Hasar olarak zaten öndeydik. En fazla hasar eşitler. Güzel, onu da eşitleyemedi. Zehir pozisyonu verdi. Kullanalım. Şöyle bir de sarmaşık kullanalım arkadaşlar. Sarmaşık şu şeyden önce atmıştım bu arada. Buz goleminden önce atmıştım. Böylelikle silahşörü de çok rahat bir şekilde kesecektik. Aynı şekilde Goblin kulübesi artı cadı. Yani biz az önce hata yaptık. Hata yapmadığımız sürece bizi hiçbir şekilde zaten yenemezdi. Kulemize dokunamazdı. Varil atalım. Bir tane daha şuradan. Kulübe. Rakip şu an varını yoğunu veriyor. Güzel savuşturuyoruz atakları. Şövalyeyi atladı. Goblin kulübesi aynı şekilde uzak köşeye. Cadı. Şimdi şurada sarmaşık güzel iş yapacak. Evet, bakın hem tutuyor hem hasar vuruyor. Cadımız yön değiştirdi. Cadımız sattı vatanı. Bir goblin kulübesi daha. Bir zehir bırakalım. Saniye az kaldı. Şöyle tam bu ikisini görecek şekilde. Üçünü birden gördü. Çok güzel. Evet, rakip dokunamıyor. Az önce biz hata yaptık. Yani diğer türlü dokunamazdı hala kulemize. İlk maçımızı kazandık. Hadi gelin diğer rakibimize geçelim. Evet, sonraki rakibimizi bulduk. Asyalı bir arkadaş geldi. Goblin kulübesiyle başlayabiliriz aslında. Bunlar genelde hızlı desteler oynuyorlar. Mezarlık var büyük ihtimal. Mezarlık için elimizde cadı var. Rahat bir şekilde tutabiliriz cadıyla. Tabii eğer ekstra büyüsü yoksa kartopu gibi, zehir gibi. Der demez de attı zaten. Şimdi bunu tutalım. İksir harcar buna. Özelliğini kullanır umarım. 2 iksir kazanmış oluruz. Harcamadı. Biz de cadımızı bırakalım. Şimdi sarmaşığımız var ve zehirimiz var. Bu evrimli cadıyı çok rahat bir şekilde tutabiliyor. Hatta hiç hareket ettirmeden direkt öldürebiliyoruz. Şöyle biz tam zamanında bir varil atmışız. Yakın menzil kartını aynı şekilde indirelim. Çok agresif oynadı. 4 iksirini kullandı. En fazla 3 iksiri falan var şu an. Evet, 4 oldu. Onda da onu bastı. Zaten şu an başka iksiri yok.
Evet. İşin kötü yanı enerjisini biriktirmiş oldu. Şu an onu mezarlıkla birlikte kullanırsa sıkıntı olacak. Ama elinde zehir yok. Cadıyla rahat bir şekilde tutabilirsin mi? Ne alaka? Şimdi arkadaşlar burada sarmaşığa güveneceğiz. Tam kırdığı an. İyi ki de güvenmişiz. <laughs> Yani cidden çok güzel büyü. Ben bayağı beğendim. Keşke maxlayabilsem. Kullanırdım direkt. Hatta bu desteği mainlerdim zaten. Cadı orada elektro indirir diye düşünüyorum. Çıkar biraz daha hadi. İskelet çıkar. Güzel, canını dolduruyor. Vur. <laughs> Bu evrim hala çok güçlü ya. Ne kadar nerf getirseler de. Biz bu buz büyücüsü bırakalım. İksirimiz dolu, beklemeyelim. Bunu böyle barbar variliyle durduralım arkadaşlar. Çünkü bir dahakine şövalyeyi kullanacağız. Evet, şimdi dediğimiz olay olacak. Önüne kraliyet devi bırakacak. Biz de bunu çok rahat bir şekilde 7 iksire tutacağız. Şu an kraliyet devine. Oo, biz var ya bayağı bir iksir kazanacağız bu arada. Bakın şimdi. Önce sarmaşık, sonra zehir. Üstüne bir de barbar var ile. Evet, cadı, arkadaki cadı öldü. Gördüğünüz gibi. Bir tane vurdu. O da bizim nazar boncuğumuz olsun. Biz yine bir goblin kulübesi bırakalım. En fazla zehir atar. Şuradan buz büyücüsü bırakalım, yavaşlatsın onu. Bu sefer evrimli cadı. Dibine şövalye bırakıyorum tanklasın diye. Bu sefer sarmaşık artı zehir kullanmamıza gerek yok. Çünkü rakibin cadısı evrimli değil. Ama biz buradan çok güzel bir hata gideceğiz şimdi. İki tane evrimimiz var sağda. Yanlış attım. Kuleye atacaktım ama sıkıntı yok. Her türlü zaten hasar vuracağız. Rakip iksir olarak bayağı bir düştü. Her şeyi önden önden basıyordu ve iyi oyundu. Evet. Bu maçı da kazandık. Hadi diğer rakibimize geçelim. Sonraki rakibimizi bulduk. Alex geldi. 9 yıllık oyuncuymuş. Güzel bir maç olacaktır. Bu arada benim hesabım da <laughs> normalde 9 yıllık. Ama ben ilk başladığımda farklı bir hesapla başlamıştım bu oyuna. 9 yıl önce. Domuz binicisi yine de bir tane vurdu. 2.6 oynuyor. Evet. Sanırım eşleşme bizde. Ama bakalım. Yani zehiri olsa aslında bizim için daha sıkıntı olurdu. Şu an her şeyini harcıyor sırf topunu korumak için. Cadı bir tane vursa var ya öleceksin sanki ya. Rakibin elinde şu an domuz binicisi var. Döndürdü onu. İskelet evrimi kullanıyor. Bizim için iyi oldu. Sanırım silahşör evrimi kullanmıyor. Çünkü üstünde herhangi bir işaret çıkmadı. Bizim için o çok sıkıntı olurdu arkadaşlar. Yani zehir kullanalım biz buraya. Yetmiyor zaten.
Cadı bırakalım domuz binicisi kullanır diye. Kullandı zaten, duramadı yerinde. Eyvah eyvah. Evrimli cadıyı çok rahat bir şekilde durdurdu. Zaten 1x onun en iyi olduğu dakikalar. Biz 2x'e kadar çok az hasar yememiz lazım. Goblin kulübesini sadece domuz binicisi için kullanacağız. Yani iksir tutalım elimizde. Aslında varili şöyle atabiliriz. Destemiz dönsün diye şövalyemiz geldi elimize. Goblin kulübesini bırakabiliriz. Şimdi buz golemi artı. Tam dediğim an atıyor ya, bir de çok patlıyorum ya. Domuz binicisi atacak. Şövalye bırakalım. Şimdi buna alev topu atacak. <laughs> Tam dediğim anda atma ya. Cadımız şu an daha rahat. Umarım silahşör falan atar. Attı. Biz bunun önünü zehirle keselim. Çünkü zehirin içini dolduracak. Evet, gördüğünüz gibi top da gitti şu an zehirin içinde. Güzel kuleye vurdu bir tane cadı. Şimdi arkadaşlar önüne domuz binicisi atacak. Şöyle goblin kulübesi atalım. Tahmini atmaya çalıştı da sen ya rastgele hasar vuran birisin. Sen onu yapamazsın ya. Şuradan zehirimizi bırakalım. Şimdi arkadaşlar içine evrimli iskeletleri çok rahat bir şekilde tutacağız böyle. Güzel de bir hasar çıkardık. Hatta bayağı bir hasar çıkardık istediğimizden fazla. Sarmaşıkla şunu tutalım. Domuz binicisi atacak. Ölmedi ya şu silahşör. <laughs> Bela ettiler başımıza. Vur ona bir tane. Güzel. Rakip sadece alev topuyla dokunuyor. Şimdi alev topunu kullandığı için arkadaşlar ben buradan cadıyı kullanayım hemen. 2, 3. Sarmaşıkla tutalım. Güzel. Şu an alev topu atsa bile hiçbir işe yaramayacak. Çünkü cadımız canını doldurdu. Zehir atalım. Düzeltiyorum, mezarlık. İçini zehirle süsleyelim şöyle. Cadı şu an direniyor her şeye rağmen. Ah be cadı, çok yanlış yere vurdun. Şu evrimliği keselim, güzel. Bu vurmaz umarım. Vurmadı. Bir hata daha çıkıyoruz. Özellikle bizim 3x'e girmemiz lazım ki sürekli mezarlık çevirelim. Şu an buna mesela şey harcamayalım. Zehir harcamayalım. Zaten her türlü güzel bir hasar vurduk. Bir goblin kulübesi. Artı şuradan varil. Yine aynı şekilde dokunamayacak zaten. Bu sefer şuradan şövalye bırakalım. Yapacak bir şey yok. Zehir atacağım, mezarlık atacağımı düşünüp kesmeye çalıştı ama ben şu an atacağım. Şimdi zehirle kullanacağım ikisini. Ve evet, kuleyi de dondurunca <laughs> orada silahşörü de dondurmuş olduk. Maçı kazandık. İyi oyundu diyelim. Hadi gelin son rakibimize geçelim.
Sonrakimizi de bulduk. Rakibin ne oynadığını çözmemiz lazım önce. Biz bir arkadan buz büyücüsü atalım. Normalde beklerdim bu arada ama videoda böyle seri seri oynayalım diye hızlı hızlı döndürmeye çalışıyorum. Sol taraftan barbar varili atabiliriz. Hem kuleye gider vurur. Sağ tarafı zaten buz büyücüsü tek başına savunacak. Biz de bir cadı bırakalım. Hem evrimi dönsün. Yalnız geçen maç cadının evrimi bayağı kurtardı bizi. Şu kart yeni çıktı. Yani bayağı oluyor da biz beraber video çekerken bu kart falan yoktu. İndirelim hemen şunu aşağıya. Güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan bir eyvah dedi, yanlış attı büyük ihtimal. Ama biz de bunu kâra döndürelim hemen. Şuradan bir mezarlık bırakalım. Of, oklarını da harcadı. Çok güzel oldu. Cadı çıkar artık iskelet. Neyse çıkarmana gerek yok ya, tamam. Yani 50 saat oldu orada bir iskelet çıkaracaksın alt tarafı ya. Rakip bunu son iksiriyle atmıştı. Elinde şu an 4 iksiri falan var. Tabi zaman geçtiği için. Buna bir şey atmaması lazım. Attı, kullandı. Sıkıntı yok. Şuradan biz de bir şövalye atarız. Hem evrimini döndürürüz. Buradan bu buz büyücüsü atalım. Havan var şu an elinde. Ama burada kullanabileceğini düşünmüyorum. Evet, kullanmadı zaten. Bunu zehir hiçbir şekilde kesmiyordu. <laughs> Ama havan atarsa zehirle bunu ikisini karıştırabiliriz. Şuradan bir cadı bırakalım biz de. En fazla havan atar. Cadı bunu bayağı oyalayacak yalnız ha. Hadi çıkar bir tane daha çıkar. Heh, tamam. Evrimli daha mı hızlı iskelet çıkarıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Ya çok anlayamadım ben ama. Bu sefer zehir kullanabiliriz. Güzel. Şuradan Goblin kulübesi atalım. Elinde havanı var. Orada zaten buz büyücüsü ölecek. Oklarını kullandı ve havanını kullanacak şu an. Bu tam kırılır kırılmaz. Şövalyemizi bıraktık. Şuradan buz büyücüsü atalım. Aynı şekilde cadı. O dokunamaz zaten. Onu direkt tuttuk. Zehir için harika bir pozisyon verdi ve Barbara var elinde. Burada kullanabiliriz. Aynı şekilde tanklamak için biz yine şövalye bırakalım. Zehirin içinde tuttuğumuz sürece şu uçan Ruh İmparatoriçesini rahat bir şekilde savunabiliriz. Şuradan Goblin kulübesi atalım. Bu sefer yer versiyonunu kullandı. Ama bu kuleye geliyor. Ha tamam, dönüyormuş zaten ya. Benim hatam.
Evet, orada canını doldur biraz. Şöyle canını doldursun diye atıyorum bunu. Zehirin içinde tutalım. Of, çok güzel zehir attık bu arada. Orada bayağı bir kartlar ölecek. Yalnız cadı hala daha dayanıyor. Şöyle kuleyi de tutalım. <laughs> Oklarını harcamak zorunda kaldı. Güzel. Buradan bir goblin kulübesi atalım. Goblinlerimiz gidiyor. Şuradan cadı bırakalım yine. Seri seri kartlarımızı döndürmeye çalışmamız lazım. Buz büyücüsüyle bunu bir yavaşlatalım. Rakibin büyük büyüsü var mıydı bu arada hatırlamıyorum ama. Havan zaten buna odaklanacak. Şunu indirelim. İn yere in. Vur şuna bir tane daha. Eyvah! <laughs> Zehir atalım şuna. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel. Savunduk. Cadı vurdu. Mızraklı vuruyor. Şuradan bir goblin kulübesi daha. Şövalye atalım hemen önüne. <clears throat> Şuradan cadı bırakalım. Şövalye onu zaten kesti. Rahat bir şekilde. Biz de buz büyücüsü atalım şuradan. Güzel. Canını da doldurmuş oldu. Orada cadıya vurmasın. Tamam, harika. Çeteni kullan. Aferin. Biz de sarmaşık atalım, dursun. O kuleye bayağı vuracak çünkü, baksanıza. <laughs> Sarmaşık bu maçın kahramanı oldu. İyi oyundu diyelim. Son maçımız da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. En başta Mega Şövalyeli. Ondan sonra Kraliyet Devi. Sonra Domuz Binicisi destesi Klasik 2.6. Son olarak da Havan destesiyle yapmış olduk. Ve maçı kazandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.